Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün çok tarihi ve kritik öneme sahip F E D toplantısı vardı. F E D toplantısından çıkan faiz kararı yine iki bin yirmi üç yılındaki faizin totalde varacağı nokta, yani F E D üyelerinin noktasal tahmini ve F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları piyasalara adeta çelme taktı. Ondan önceki gün yani salı günü Amerika'dan tüketici fiyat endeksi geldi. Yıllık bazda yüzde yedi nokta bir geldi. Beklenti ise yedi nokta üç seviyesindeydi. Ve bununla piyasalar önce bir coşkuya kapılmıştı. Sonrasında ise satışlar gelmişti. Demek ki bunlar içeriden F E D üyelerinden bilgiyi aldılar. Yani hangi bilgiyi aldılar? Hem F E D Başkanı Powell'ın sert açıklamalarını hem de ondan önce arkadaşlar F E D üyelerinin noktasal tahmin ortalamasını. Ve burada piyasaların tekrardan düştüğünü gördük. Sonrasında ise işte F E D toplantısı oldu. F E D toplantısında iki bin yirmi üç yılında da üç tane faiz artırım olasılığı söz konusu. Ya yirmi beş yirmi beş yirmi beş şeklinde ya da elli yirmi beş şeklinde faiz artırımı olacak. Yani yetmiş beş baz faiz artırımı daha da masada gözüküyor. İşte bu durum piyasaları gerdi ve üstüne bir de F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları vardı. Arkadaşlar F E D toplantısı öncesi bir video yayınlamıştım ve bu videomda şu uyarıyı yapmıştım. Şöyle beraber izleyelim. Arkadaşlar ben F E D Başkanı Powell'dan orta şahin tarzında bir açıklama bekliyorum. Neden? Çünkü gelen düşük enflasyon verisi sonrası dün piyasalarda bir coşku gördük. F E D Başkanı Powell eğer güvercin açıklamalar yaparsa bu coşku devam eder ve devam eden coşku tekrar arkadaşlar enflasyonu arttırabilir ki Fed'in hiç de istediği bir şey değil. Zaten Fed ne kadar ciddi olduğunu arkadaşlar dört kez üst üste yetmiş beş baz faiz artırarak gösterdi. Yani artık herkes Fed'in ne kadar bu konuda enflasyon konusunda ciddi olduğunu gördü. Bundan dolayı da Fed bu işin ipin ucunu bırakmayacak. Başkan Powell'dan da burada güvercin açıklama geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bir de bu enflasyon verisi sonrası güvercin açıklamalar piyasaları gerçekten coşturacak, uçuracak. Ben burada Powell'ın orta sertlikteki yani dengeleyici açıklamaları sonrasında burada arkadaşlar açıklama ile beraber kıymetli metallerde, altında, gümüşte, yine Bitcoin'de arkadaşlar düşüş görebiliriz. Bunlar alım fırsatıdır. A B D borsalarında düşüşler görülebilir. Bunlar alım fırsatıdır. Neden? Çünkü tekrardan arkadaşlar piyasa yönünü yukarı çıkaracak. Yani Fed Evet, bu açıklamaları yapmıştım. Yani burada arkadaşlar e, özellikle bu son faiz kararı ile zaten Avrupa ve İngiltere'den de faiz kararları geldi. E, bu e, sıkılaşma döngüsünün e, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde devam edeceğini, belki iki bin yirmi üç yılının ortalarına kadar sürebileceğini bize gösteriyor. Peki ondan sonra ne olacak? E, neden burada bu düşüşler alım fırsatıdır dedim? Çünkü arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı ortalarına geldiğimizde özellikle Amerika tarafında resesyon başlayacak. Yani gerileme başlayacak. Bu yönüyle de ekonominin bu düzlemde tekrar derin bir resesyona girmesine izin verilmeyecek. Burada tabii ki hemen yılın ortasında faizler düşürülmeyecek ama F E D ara verecek ve burada piyasayı yumuşatmak amacıyla arkadaşlar söylemde yumuşama olacağını tahmin ediyorum ve iki bin yirmi üç yılının sonlarında veya iki bin yirmi dört yılı başında tekrar faizleri düşürecekler. Elbette piyasa bunu erkenden fiyatlayacaktır. Yani dört beş ay öncesinden bunu fiyatlayacaktır Fed'in faiz indirim kararına gitmeden önce. Evet, durum bu. Yani, e, bu düşüşlerin, e, alım fırsatı olması yönündeki, e, söylemim de bundan kaynaklanıyor. Şimdi yine bugün arkadaşlar Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz kararı geldi. Avrupa Merkez Bankası elli baz faiz arttırdı. Diğer faiz kararı ise İngiltere'den geldi. İngiltere'de elli baz faiz arttırdı. Faizi üç elliye çıkardı. F E D faiz kararını değerlendirdiğimizde burada öne çıkan olgu noktasal grafikte iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle beş nokta birlik faiz öngörüsü oldu. Yani daha önce bu kaçtı? dört nokta dokuzdu. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde sıfır nokta ikilik bir artış piyasalarda, e, tabir yerindeyse büyük bir aksiyon yarattı. Piyasalarda adeta büyük bir, e, yıkım yarattı. Yani bu şu anlama geliyor. F E D'den iki tane yirmi beş baz faiz artışı beklenirken bu üç tane yirmi beş veya bir elli, bir yirmi beşe çıktı. Yani yetmiş beş baz faiz arttırımına bu durum çıktı. Elbette F E D Başkanı Powell şunu özellikle vurguladı. Dedi ki gelen verilere özellikle işsizlik tarafında işsizliğin bir türlü artmadığını, artmayan işsizliğin de enflasyonu kalıcı olarak düşürmesi zor dedi. Bu yönüyle de temel hedef işsizliği artması. Yani işsizlik artarsa, e, burada F E D arkadaşlar belki üç tane faiz artırımı da yapmaz, iki taneyle yetinmiş olur. Evet, şimdi bu birinci olgu. Diğer olgu ise F E D Başkanı Powell'ın Açıklamaları oldu. F E D Başkanı Powell özellikle şunu vurguladı. Dedi ki istihdam aşırı seviyede sıkı kalmaya devam etti. İstihdamın düşmesi gerekiyor. Yani işsizliğin artması gerekiyor. Yine düşük enflasyon için daha fazla kanıta ihtiyaç duyulduğunu söyledi. Yani sadece burada enflasyonun, yani TÜFE'nin düşmesi yeterli değil, diğer kanıtların da oluşması gerekiyor. Yani burada hem A B D ekonomisinde gerileme hem de işsizliğin artması gerektiğini özellikle vurguladı. Yine enflasyonu yüzde iki hedefine getirmeye kararlıyız. Tabii ki bu hemen öyle iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek bir olgu değil ve diğer nokta ise yapacak daha fazla işimiz var. Sıkılaşmaya devam edeceğiz. Yani F E D Başkanı Powell çok yüksek tonda bir şahin açıklama yapmasa da aslında hem burada noktasal grafikte e, faizlerin beş nokta bir seviyesine çıkarılması iki bin yirmi üç yılında, bir de F E D Başkanı Powell'ın bu orta şahin tondaki açıklamaları piyasayı gerdi. Evet, şöyle hemen bakalım arkadaşlar noktasal grafikteki son duruma. İşte bu e, iki bin yirmi iki yılı son yapılan toplantıda görüldüğü gibi arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında noktasal grafik ortalama beş nokta on üç seviyesini gösteriyor, medyan ortalama. Burada en yüksek ise beş nokta otuz sekiz seviyesinde. Dikkat ederseniz Fed'in her toplantısında burada medyan ortalaması arkadaşlar yükseliyor. Eylül ayında tahmin dört nokta altı seviyesindeydi ve bu son toplantıda arkadaşlar Aralık ayında beş nokta bir seviyesine çıktı. Fed üyelerinin ortalama iki bin yirmi üç yılındaki faiz beklentisi. Evet, E C B faiz oranlarını yüzde ikiye yükseltti ve daha fazla artış yapılacağı konusunda uyarı yaptı. Avrupa Merkez Bankası faiz artışlarının devam edeceği mesajını verdi. Parasal sıkılaşmanın planlandığı gibi Mart ayında başlayacağı ve öngörülebilir hızla gerçekleşeceği ifade edildi. Yani burada Avrupa Merkez Bankası'ndan da şahin bir ton olduğunu görüyoruz ve burada Mart ayında parayı çekmeleri, parayı azaltmaları da piyasada bir gerginliğe neden oldu. İngiltere Merkez Bankası da A B D Merkez Bankası Fed gibi faizleri elli baz arttırdı ve politika faizini yüzde üç nokta beş seviyesine getirmiş oldu. Hal böyleyken baktığımızda dolar endeksi şöyle dört saat üzerinde biraz daha ayrıntılı bakalım. Dolar endeksi burada yüz dört altmış dokuz kritik eşiğin altına gelmişti ve yüz üç kırk ikiye kadar geriledi. Tekrar dolar endeksinde yukarıya doğru bir dönüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolar endeksi burada yüz dört altmış dokuzun üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareketini devam eder ve bu yukarı yönlü hareket piyasalarda biraz daha satış getirebilir. Ama burada yüz dört altmış dokuzun altında kalırsa piyasa için çok çok iyi olacak. A B D on yıllık tahvil faizlerinde Gerilemenin devam ettiğini görüyoruz. Burada herhangi bir sorun yok. Kanal taban seviyesine çok yaklaştı arkadaşlar. Burada özellikle yine yirmi bir günlük hareketli ortalama var. Bunun da altına düştüğünü görüyoruz. Öbür tarafta S and P'ye bakıyoruz. S and P oldukça kritik arkadaşlar. S and P'de şu yükselen trend vardı. Bu yükselen trend aynı zamanda iki yüz günlük hareketli ortalamaya da denk geliyor. Buranın üstüne kendini atamadı arkadaşlar. Burada bir gün kaldı. Ondan sonraki gün tekrar altına düştü. elli günlük hareketli ortalama var. üç bin sekiz yüz altmış beş seviyesi. Buranın korunması gerekiyor. İşte hem değerli metaller için hem de e, kripto paralar ve Bitcoin için arkadaşlar bu üç bin sekiz yüz altmış beşin altında günlük kapanış görmememiz gerekiyor. Burada günlük kapanış görürsek S and P tarafında yeniden arkadaşlar üç bin beş yüz seviyelere doğru geri çekilme yaşanabilir. Ben genel olarak burada üç bin sekiz yüz elli yedi üzerinde tutunacağını düşünüyorum. Öbür taraftan Nasdaq tam da geldi. Burada elli günlük hareketli ortalamaya dayandı. elli günlük hareketli ortalama on bir bin dört yüz seviyesinden geçiyor. Buranın altındaki kapanış bizi on bin yedi yüz seviyesine kadar getirir. Nasdaq'ın burada tutunması iyi olacak. Ons altın bin sekiz yüz kritik eşiğini yukarı doğru açtı. İki günde kapanış yaptı ama işte bu merkez bankalarından ardı ardına gelen sıkılaşma ve faiz arttırım süreci iki bin yirmi üç yılında da sıkılaşmanın devam edeceği yönündeki durum altında düşüşü getirdi. Burada ilk etapta yirmi bir günlük hareketli ortalama bin yedi yüz yetmiş bir seviyesi önemli destek bölgemiz ve e, dikkat ederseniz şu mor çizgi arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalama bunun altına düştü. Yani bu çevrede oyalanırsa iyi olacak. E, özellikle burada bin yedi yüz yetmiş bir ilk destek bölgemiz. Aşağıda ise en önemli kritik desteğimiz bin yedi yüz otuz seviyesi. Bu seviyenin üzerinde altının kalması gerekiyor arkadaşlar ve bunun üzerinde de kalacağını düşünüyorum. Altında bin sekiz yüzün üzerinde kaldıkça hedefimiz yılın ilk çeyreğinde iki bin dolar seviyesinin üstü olacak. Gram altına çok değinmek istemiyorum çünkü dolar T L kuru arkadaşlar sabit e, hareket ediyor. Hemen buradan ons gümüşe geçelim. Gümüşte de güzel bir hareketlilik vardı. Burada da arkadaşlar desteğimiz yirmi iki elli seviyesi. Bu yönüyle burası bir alım fırsatıdır. E, kademeli anlamda önemli bir alım fırsatı. Altın için ise bin yedi yüz otuz seviyesi ilk alım fırsat bölgesi. Gümüşte de arkadaşlar yirmi iki elli üzerinde kaldıkça e, bir pürüz yok. E, ama burayı kırarsak aşağıda arkadaşlar yirmi bir günlük hareketli ortalama var. Tam da yirmi iki yirmi bir dolar seviyesinden geçiyor. Ve yukarıda şu düşen trendi gümüşte aşarsak gümüşte de kademeli olarak yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Yani hem A B D borsalarında hem altında ve gümüşte arkadaşlar düşüşler alım fırsatıdır. Neden? Hem F E D tarafından hem Avrupa Merkez Bankası tarafından sıkılaşma yönünde şahin açıklamalar geldi. Buna karşılık öyle piyasa büyük bir tepki vermedi. Bu durumda aslında yükselişin habercisi ama destek seviyelerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Bitcoin tarafında da Bizim burada yirmi bir günlük hareketli ortalama var destek bölgemiz. Orası da on yedi bin dolar seviyesinden geçiyor. Burayı takip edeceğiz. Bu bölge önemli bir destek bölgemiz. Burayı kaybedersek yeniden on beş bin beş yüz dolar seviyesine gerileme görebiliriz. Yukarıda da on sekiz bin iki yüz seviyesi var. Buranın aşılması gerekiyor. Bitcoin'de arkadaşlar yeni gidiş açısından kademeli anlamda on yedi binli seviyelerde alım yapılabilir. on beş bin beş yüz seviyesi ise diğer önemli destek bölgesi. Buraya da gelirse yeniden ekleme yapabiliriz. Bana kalırsa Bitcoin'de gelebileceğimiz son nokta arkadaşlar on dört bin dolar seviyesi. Özetlersek Amerika'dan salı günü gelen tüketici fiyat endeksi ve yine çekirdek enflasyonda düşüş görmüştük. Bu piyasaları mutlu etmişti. Özellikle çekirdek enflasyon tarafındaki düşüş çok çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü yapışkandır o. Ve bu ölçekte hemen arkasında F E D toplantısı oldu ve F E D Başkanı Powell ve yine F E D üyelerinin medyan faiz tahmini yükseldi. Bu arkadaşlar piyasalarda bir gerilim yarattı ve piyasalara adeta çelme oldu. Piyasalar şimdi bir çelmeyi yedi, bir yere düştü. Oradan tekrar toparlanıp yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yani burada satacak bir durum yok arkadaşlar. Kanaatimce yılın sonlarına doğru bir yükseliş bekliyorum ve ondan sonra da arkadaşlar Fed'in ilk toplantısı olan Şubat ayının başına kadar bir yükseliş bekliyorum. Tabii bu yükseliş öyle çok büyük bir rally olmayacak. Böyle kademeli bir şekilde yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Anlık bilgiler ve haberler, analizler için beni Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine sizler de yorumlarınızı videonun altına yazın arkadaşlar. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmeyenler de beğenmeyebilir. Bunda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yine kontrol edelim, kanala henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.